We put in work.
Mitolojik Ayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz gökyüzü tanrısı Zeus. Zeus, tanrıların ve insanların babası ve Yunan mitolojisinde en güçlü ve en önemli tanrıdır. Roma'da Jüpiter olarak da bilinir. Göklerin, şimşeklerin ve gök gürültülerinin tanrısıdır. Çoğu zaman elinde bir şimşekle resmedilmiştir. Bereket ile özdeşleşmiş, yağmur ondan beklenirdi. Titan Kronos'un ve eşi Rhea'nın en küçük çocuğu ve oğludur. Tanrıça Hera'nın kocasıdır. Simgesi şimşeğin yanında boğa, kartal ve meşe ağacıdır. Aynı zamanda tanrıların kralı olduğu için taht ve asa ile sık sık betimlenir. Ayrıca Athena'nın ona hediyesi olan Aegis'in de taşıyıcısıdır. Zeus'un en eski ve kült bilicilik merkezi Yunanistan'daki Dodona antik şehridir. Habercisi oğlu Hermes'tir. Gigantlar arasındaki karşılığı Kral Poprion'dur. Zeus'un en bilinen özelliklerinden biri çapkın oluşudur. İstediği her şeyin şekline girebilen Zeus, Leda için kuğu, Antiope için satir, Egina için ateş, Danae için altın yağmuru, Alkmene için kocasının kılığı, Hera için guguk kuşu, Kalista için bakire tanrıça Artemis'in kılığı, Mnemosyne için yakışıklı bir çoban, Io için bulut, Demeter için geyik, Europa için boğa oluşu kudretine en iyi örnektir. Ölümlü ölümsüz herkese aşık olabilen tanrıların tanrısı Zeus, çapkınlığı yüzünden eşi Hera tarafından sürekli takip ettirilmektedir. Tanrı Zeus'un tahtı için yaptıkları şeylerin başlıcaları şunlardır. Eşi Metis'i yutması, Prometheus'u zincirlemesi, Thetis'i bir ölümlü ile evlendirmesidir. Babası olan Titan tanrı Kronos'u diğer Olimpos tanrılarının yardımıyla Tartarus'a hapsetti. Sonra Atlantisliler Tanrı Zeus'un takipçilerini ellerinde olmadan yok ederek Olimposlu tanrıların gücünü azaltıp Kronos ve yanındaki diğer titanları serbest bıraktı. Zeus ayrıca Ixion, Solmoneus, Arkadyan kralı Likyon ve ateşi çalan Prometheus'u küstahlıkları nedeniyle cezalandırmıştır.
Tanrı Zeus'un en bilinen efsanesi Hera'nın yanına Poseidon, Apollon ve Athena'nın desteğini alarak Kronos'u devirme girişiminde bulunmasıdır. Zeus'un diğer kadınlarla ilişkisine kızan Hera bir plan kurar ve bu plan baş tanrıyı devirmektir. Poseidon, Apollon, Athena ve Hera yeni bir itilaf yapan bu dört tanrı Zeus'u altın bir ağ ile bağlar. Fakat Tetis, Olimpos'ta oluşabilecek karışıklığı önceden görür ve Briareus'tan yardım ister. Briareus'un ağı çözmesiyle Zeus kurtulur ve hepsini cezalandırır. Hera'yı yüksek bir yere asarak ayaklarına ağırlık bağlar ve tanrıların teker teker sadakat yemini etmediği müddetçe Hera'yı serbest bırakmayacağını söyler. Bunun ardından isyana karışmış Poseidon'la Apollon ceza olarak Truva kralı Laomedon'a hizmet etmeye gönderilir. Laomedon Apollon'a çobanlık yapmasını, yani sürüleri otlatma emri verir. Poseidon ise çıplak elleriyle Truva şehrinin etrafına yeni duvarlar yapma emrini verir. Uzun bir zaman sonra Poseidon ve Apollon'un sürgünü biter ve Zeus onları Olimpos'a geri alır. Dionysos ise yüz yıl şarap içmeme cezası verir. Ama kısa bir zamandan sonra onu üzüntüsüne dayanamayıp cezasını sonlandırır. Zeus'un tanrıların kralı oluşu. Olgunluk çağına gelince Zeus saklandığı mağaradan çıkar ve savaşa hazırlanır. İlk iş olarak yeraltı ülkesine gider ve Kronos'u hapsettiği Kiklopları ve elli başlı, yüz kollu Hekatonheirleri serbest bırakır. Kikloplar ise buna karşılık yıldırımlarını hediye eder. Savaş, Kiklopların Hekatonheirlerle birlikte devasa büyüklükteki kayaları gökyüzüne Titanlara savurmasıyla başlar. Her bir Hekatonheir yüz koluyla aynı anda yüz taşı atabildiğinden aynı anda çok büyük miktarda iri kayayı Titanlara atarak onları geri püskürtürler. Bu esnada Zeus da şimşekleriyle Titanlara saldırır. Sonra da Rhea'nın verdiği kusturucu bir içecek ile Kronos'u yuttuğu tanrıları ve taşı çıkarmaya zorlar. Titanomaki adlı savaşta Zeus ve kardeşleri Hekatonheirler ile Kikloplarla beraber Kronos ile Titanlara karşı savaşırlar. Sonra da Kronos ve Titanları gökten kovup dünyanın dibine, yerin ve denizin alt tabakasına, daha da altına Tartarus'a atar. Bu savaşta Zeus karşı savaşan Titanlarından biri olan Atlas, Zeus tarafından gök kubbeyi omuzlarında taşımakla cezalandırılır. Bunların ardından tanrılar arasında kura çekilir ve Hades'e yeraltı, Poseidon'a denizler, Zeus'a ise gökler düşer.
Bu savaştan sonra hikmet ve akıl tanrısı Okeanid Metis Zeus'tan hamile kalır. Zeus ise Gaia'nın Metis'in doğuracağı erkek çocuğun iktidarına el koyacak şeklinde kehanetine uyarak Metis hamileyken onu yutar. Ama Athena ölmez, daha sonra Zeus'un kafasından doğar. Zeus kızının kendini affetmesi için ona mızrak, miğfer ve kalkan verir. Böylece Zeus kuşaktan kuşağa geçen iktidar lanetini yok eder ve böylece değişmez bir düzen kurar. Fakat bu savaşta tanrıların savaşıp Tartarus'a attıkları Titanlar gökyüzüne sırtında taşımak zorunda kalan Atlas ve Kafkas dağlarına zincirlenmiş Prometheus, Gaia'nın çocukları olduğundan Gaia buna öfkelenir ve bu yüzden çocukları Tayfun ile Echidna Olimpos tanrılarına saldırır. Tanrılar bu savaşta birçok gigant ile savaşır. Bunun üzerine Zeus da Tayfun ile savaşıp onu yener ve Echidna ile beraber Etna Dağı'nın en dibine kapatılır.
Zeus'un verebileceği korkunç cezalara rağmen aynı zamanda bir barışçıydı. İlk Lir için savaştıklarında Apollon ve Hermes'i uzlaştırmasıyla bilinirdi. Benzer şekilde Zeus, Apollon ve Herkül arasındaki çatışmayı Delphi'den gelen tripod üzerinde çözdü. Ayrıca Hades'i her yılın bir kısmı için Persefone ile birlikte olmamaya, Persephone'nin yeryüzüne çıkmasına izin vermesine ikna etti. Böylece kızını özleyen Demeter'in yeraltı dünyasında esir tutulmayı protesto etmek için insan ırkına neden olduğu korkunç kuraklığa son verdi. Sadece ölümlüler için Zeus'un en azından adil fikirliydi. Ayaklarının altında Zeus'un kader kavanozları vardı. Biri kötü şeylerle dolu, diğeri iyi şeylerle doluydu. İkisini de adaletle dağıtırdı. Benzer şekilde bir ölümlünün ölüm zamanı Zeus'un altın pullarına dikkatlice tartılırdı. Bu videodaki konumuz gökyüzü tanrısı, tanrıların babası olarak bilinen Zeus'tu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.